Adobe az önce duyurduğu özellikle yapay zeka ve fotoğraf dünyasında kartları yeniden dağıtacak gibi görünüyor. İnanılmaz heyecan verici bir özellik geldi arkadaşlar Photoshop'un içerisine. Zaten bunun gelmesini bekliyorduk. Nereden bekliyorduk? Adobe bildiğiniz gibi yapay zeka işine dalmıştı. Adobe Firefly ile birlikte. Bunu da size detaylıca anlatmıştım kanalımda. Firefly şu anda en başarılı yapay zeka teknolojilerinden bir tanesi. Text to image konusunda, yani metni görsele dönüştürme kısmında. Midjourney kadar değil ama hiç de fena değil. Hatta Midjourney'den sonra en iyilerden bir tanesi diyebilirim. Zaten bir kıyaslama videosu yapmıştım. Neyse, bu heyecan verici özelliğe geçelim hemen isterseniz. Photoshop'a Firefly desteği geldi arkadaşlar. Yani Photoshop üzerinden artık fotoğrafımızda istediğimiz bir bölgeyi seçtikten sonra istediğimiz şeyi yazarak oluşturabileceğiz ya da o seçtiğimiz şeyi değiştirebileceğiz. Bu gerçekten inanılmaz. Eskiden fotoğrafta manipülasyon yapmak için günlerimizi harcardık. Şimdi o kadar kolaylaştı ki işler. Şimdi hemen nasıl bunu kullanıyoruz bir göz atalım isterseniz. İlk olarak Adobe üyeliğinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani Creative Cloud üyeliğiniz, korsan crack kullanıyorsanız bu özelliği kullanamazsınız. Onu söyleyeyim. Üyeliğinizle birlikte firefly nokta adobe nokta com sitesine giriş yapıyoruz. Yani sign in oluyoruz ilk olarak. Şu anda herkese açıldı. Eskiden bekleme sitesi vardı. Artık direkt girebiliyorsunuz. Buraya girdikten sonra başka bir şey yapmıyoruz. Sadece giriş yapıyoruz. Yani Photoshop'la eşleşmiş olacak artık bu. Daha sonra Creative Cloud hesabımızı açıyoruz. Ve burada Photoshop'u yükleyeceğiz ama Photoshop'un beta versiyonunu yükleyeceğiz. Şu anda asıl versiyona gelmedi. Beta versiyonunda. Bunun için de sol taraftaki beta uygulamalarını seçiyoruz. Ve burada şu anda bende yüklü. Sizde yüklü değilse eğer masaüstü uygulamalar içerisinde burada Photoshop'u görüp buradan yükle diyeceksiniz ve Photoshop'u yükledikten sonra beta versiyonunu açacaksınız. Evet, Photoshop beta şöyle güzel bir illüstrasyonla açılıyor bu arada. Evet, şimdi açtık arkadaşlar. Buradan hemen bir fotoğrafı açıyorum. İlk olarak şu kedi fotoğrafını seçelim. Bu arada şu toolbar yeni eklendi Photoshop'a. Bu oldukça kullanışlı olmuş bence. Buradan Select Subject dediğinizde fotoğrafta bir kişi ya da bir obje ya da bir hayvan varsa onu otomatik olarak seçiyor gördüğünüz gibi. Ama ben etrafında biraz daha geniş boşluk bırakmak istiyorum. O yüzden buradan lasso tool'u alıyorum ve kedinin etrafından şöyle rastgele bir çizim yapıyorum. Şu bıyığını da içeri alalım. Daha sonra aşağıda Generative Fill özelliğini göreceksiniz. İşte bu yeni özellik. Buraya tıklıyoruz ve burada prompt kısmı var. Burada sadece İngilizce girebilirsiniz. Eğer İngilizce bilmiyorsanız Google Translate'ten ya da herhangi bir çeviriciden Türkçe düşündüğünüz şeyi İngilizceye çevirip buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buraya ben bir köpek eklemek istiyorum. Yani bu kediyi köpeğe dönüştürelim bakalım. Dog dedim ve generate diyorum. Sağ tarafta properties kısmı açılıyor. Bakın, properties kısmında da promptunuzu girebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Köpeğimiz hazır. Evet, buradaki kediyi üç farklı varyasyonda köpeğe dönüştürdü arkadaşlar. Dilerseniz buradan generate diyerek yeni türevlerini de oluşturabilirsiniz. Yeni varyasyonlarını. Bakın burada da varyasyonları görebiliyorsunuz. Sağ taraftaki properties kısmından ya da buradaki prompt'a başka bir şey yazıp tekrar yeni bir şeye dönüştürebilirsiniz. Mesela ben burada şunu oldukça beğendim. Buna hatta bir not verelim. Şöyle like bırakalım. Bunlara feedback. Bunda hani beğendiğiniz ya da beğenmediklerinizi işaretleyebilirsiniz. Bir de şu görsel üzerinde bir değişiklik yapalım. Mesela buradaki arabayı fütüristik bir gelecek konseptli bir arabaya dönüştürelim. Şöyle arabanın olduğu kısmı etrafını seçiyorum arkadaşlar. Generative Fill butonuna tıklıyorum ve buraya futuristic car yazdım. Generate diyorum. Ve işlemin tamamlanmasını bekliyoruz şimdi. Fütüristik arabamız tamamlandı. Yani şu eh çok olmadı ama buna bir dislike verelim. Bir sonraki, vay, bu hiç fena değil. Valla baya güzel bir araba oluşturdu. Ee, bu da yani değişik. Hani çok iyi değil ama şu ikinciyi ben çok beğendim. Şuna böyle bir like atalım. Bu arada görsel üzerinde başka şeyler de yapabilirsiniz. Mesela şimdi şu gökyüzünün olduğu kısmı seçeceğim arkadaşlar. Seçtikten sonra tekrar generative fill'e tıkladım. Buraya sunset yazıyorum. Yani gün batımı. Burada gökyüzünü bir gün batımı gökyüzüne dönüştürmesini istedim. Ve gökyüzünü de bu şekilde dönüştürdü. Şöyle diğer, <laughs> vay, buradaki binayı da tamamladı. Bakın çok enteresan. Şu binayı da içine almıştık. Binanın üst kat, kaçak kat çıktı binaya. <laughs> Burada ruhsatsız bir kat çıktı. Üçüncü de saçmalamış. Buna dislike atalım. Ama ikinci hiç fena değil gördüğünüz gibi. Birincide de şurada biraz sıkıntılar var bakın. Ama iki gayet güzel oldu. Yani fotoğrafımızın orijinali bakın neredeydi? Orijinali şöyleydi ve son hali böyle oldu. Şimdi de bu fotoğrafımdaki kıyafeti değiştirmek istiyorum. Şöyle kıyafetin olduğu kısmı dışından şöyle seçiyorum. Generative fill'e tıkladım ve buraya denim jacket yazıyorum. Yani kot ceket yazdım. Nasıl bir kot ceket tasarımı yapacak? Üstüme güzel uyduracak mı? Normalde de hiç kot ceketim yok. Beğenirsem belki de alırım. Bu <laughs> bu çok olmadı. Şuna dislike atayım. Ya fena değil ama çok zayıfladı ya burada. <laughs> Of, burada ne yapmış? <laughs> Dislike, dislike, dislike. Şu da eh, bu da olmadı. O yüzden şuradan generate deyip yeni kot ceketler oluşturacağım. Biraz daha dışından gitsem belki daha iyi yapabilirdi bu arada. Şu kısmı hiç almayacağım, degajeyi yani. Denim jacket yazayım. Yeni bir şey oluşturalım bakalım. Evet, burada mesela birazcık daha iyi oldu. Ha, bu hiç fena olmadı. Biraz el kısmı kötü oldu ama bu fena değil. Şöyle like diyelim. Bu el kısmında, el konusunda Midjourney şu anda baya bir gelişme kaydetti ama diğer yapay zekalar elde çok kötü arkadaşlar. El ve parmaklarda. Bir de mesela buradaki saçı seçelim bakalım. Blue hair yazdım. Yani mavi saç. Bakalım ne yapacak. <laughs> Hiç anlamamış.
Saçım şey oldu, Mansur Ark gibi oldum ya, değil mi? Burada da punk yaptı, mavi değil beyaz. Burada mavi yaptı ama punk yaptı. Niyeyse. Ee, daha gelişecek abisi, gelişecek. Ama yine de fena değil. Yani güzel oturttu en azından. Şimdi benim en çok kullanacağım özelliklerden bir tanesine geldik. Buna bayılacaksınız arkadaşlar. Fotoğraflarımızın çevresini genişletebileceğiz. Yani sonsuz büyüklükte hatta fotoğraflar ve görseller oluşturabileceğiz artık. Mesela şöyle bir görselim var bakın. Bu görselin etrafını daha farklılaştırmak ve daha genişletmek istiyorum. Şu anda dört bine altı bin gibi bir çözünürlüğü varmış. Bunu mesela altı bine dokuz bin yapalım. Böyle yaptığım zaman ne olacak tabii ki? Fotoğrafın etrafı boş olacak. Kanvasımızı yani tuvalimizi büyüttük. Şimdi arkadaşlar ortadaki fotoğrafın olduğu kısmı seçiyorum. Ters çeviriyorum. Yani dışarıdaki P N G boş kısmı seçmiş oldum. Ve burada hiçbir şey yazmıyorum. Generative fill'e tıklıyorum ve Generate'e tıklıyorum. Bakın prompt girmedim. Dilerseniz girebilirsiniz. Ama e, girmezseniz fotoğrafı daha iyi tanımlayıp kendisi ona göre bir çerçeve oluşturabilir. Ve geliyor. Müthiş. Muhteşem değil mi arkadaşlar? Evet, bir, iki ve üç. üç farklı varyasyon verdi. Şimdi bakın fotoğrafın orijinali şöyleydi. Hatta şu hale getireyim ben size. Evet. Bakın bu halden şu hale getirdi. Muhteşem tamamladı, bakar mısınız? O keskin geçiş neredeyse görünmüyor bile. Tamamen yapay zeka fotoğrafınızı tanıyor ve o fotoğrafa uygun bir şekilde tamamlıyor. Bunu bu şekilde gitgide büyütebilirsiniz böyle. Mesela şu ikisini merge yapayım. Bu sefer de şöyle yapacağım. Küçülteceğim bunu. Şöyle ortaya yerleştirdim. Yine bunun etrafını seçip generate diyorum. Bakalım şimdi ne olacak? Yani yapay zekanın tamamladığı fotoğrafı yapay zeka daha da tamamlayacak. Ve sonuç bu. Muazzam. Muazzam, muazzam. Şuraya bir yol filan ekledi kafasına göre bu arada. Evet, böylece fotoğraflarınızı sonsuz derecede büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyleydi fotoğrafımız ve bu hale geldi. İnanılmaz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eminim sizler de denemek için şu anda sabırsızlanıyorsunuz arkadaşlar. Denemelerinizi benimle de paylaşmayı unutmayın. Instagram'dan, TikTok'tan ya da Twitter'dan her yerden paylaşabilirsiniz. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.